Herkese merhabalar. Bugün bir Hyundai içerisinden Opel Insignia subap e, olayı ile ilgili bir bilgi, bilgilendirme videosu çekeceğim. Kanalı takip edenler bilir, eskiden takip edenler. Bu arada kanala yeni gelen arkadaşlar da abone olurlarsa sevinirim. E, benim bu kanalı açmamın tek sebebi Opel Insignia ile, o dönem Opel Insignia ile ilgili bilgiler vermekti. Yaklaşık dört dört buçuk sene önce bir Opel Insignia deneyimim oldu. Çok fazla tecrübem oldu. Çok fazla şey öğrendim Opel Insignia sayesinde. O dönemde bana gelen en çok soru şuydu. Opel Insignia'lar neden subap eritir? Veya insanlar Insignia almak istiyordu. Insignia'ların subap erittiğinden dolayı Insignia almak, almaktan korkuyorum falan filan vesaire. Ee, çok fazla e, yorumla karşılaşıyorduk. Öncelikle subap olayını sadece Opel Insignia'ya bağlamak saçmalık olur. Deli saçması bir şey olur. Sadece Opel'e bağlamak da deli saçması bir şey olur. Öyle bir durum söz konusu değil. O dönem Opel'e, e, Opel, Buick, Chevrolet, e, ondan sonra Saab gibi birçok markaya motor veren General Motor'un motor, benzinli motorlarında kullanmış olduğu subaplar magnezyum alaşımlıydı. Magnezyum alaşımı da belli bir ısıya ulaşınca motor zamanla subabınızı eritiyordu. Daha sonra çözümü neydi? Çelik subapla normal subapların yerini değiştiriyordunuz. Ondan sonra subapla ilgili herhangi bir sıkıntı yaşamıyordunuz. Olay tamamen bundan ibaret. Ee, ama o dönem öyle bir e, adı çıktı ki Opel'lerin, işte Opel Insignia subap eritiyor. Opel Astra turbolar subap eritiyor. Opel'in turbolu motorları subap eritiyor. Tamamen yanlış. Ben Insignia'yı doksan dokuz bin kilometrede alıp yüz kırk iki bin kilometrede sattım. Ee, kırk iki bin kilometre, kırk üç bin kilometrelik bir tecrübem oldu. Hadi düz hesap kırk bin kilometre diyelim. Ee, yüz on bin kilometreye gelince de arabaya L P G bağlamıştım. L P G'yi bağlayıp, e, otuz bin kilometrede karma yakıtla arabayı kullanmıştım. Ondan sonra arabayı sattım. Satana kadar subabımla ilgili herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Subaplarım erimedi veya subap değişimi yapmadım. Bunu defalarca söyledim. Her seferinde de söylüyorum. O dönem üç yüz elli bin kilometreye gelmiş bir Insignia'da gördüm. Sahibi sürekli İzmir-Bulgaristan arası kullanıyordu arabayı. Ve sıfırdan alıp üç yüz elli bin kilometreye kadar tek adam kullanıyor. Arabanın subapları üç yüz bin kilometrede değişmişti. Kendisi söylemişti, yani benim subabım üç yüz bin kilometre. Hatta araba titreme yapmadan ben değiştirmek istedim demişti. Öyle bir durum söz konusuydu. Tamamen subap erimesinin olayı magnezyum alaşımından kaynaklı. Ee, birçok videomda bahsettim bundan. Tekrardan bir toparlayıcı de, de, cevap, cevap videosu olsun bu istedim. Çünkü hala o vlogların altına subaplarla ilgili soru geliyor, soru geliyor. Elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum. Ee, yaklaşık on senedir, hatta on senenin de üstünde, e, aynı servisi kullanıyorum Opel olarak. İzmir ikinci Sanayi'de Ya-, Yaman Opel servisi var. Timur Usta var. E, hatta İzmir'den Opel servisi arayanlar gidip selamımı söylerse Timur abi gönül rahatlığıyla, e, işlerini halleder. E, Timur abiyle de abi kardeş olduk ve onun sayesinde çok fazla olay da öğrendim bu konuda. Yani subap olayında o bahsetmişti. Yani bütün hepsinde subap eriyecek diye bir durum söz konusu değil. bir altı turbosu da eritir, bir dört turbosu, normal bir dört atmosferik, bir altı atmosferik, bunların hepsinde subap eritme potansiyeli mevcut demişti.
O dönem bunları öğrendik. Ee, tekrar söylüyorum, subap konusuna gelecek olursak subap erime olayı Opel'le alak- alakalı bir durum değil. O dönem General Motor'un e, kullanmış olduğu motordaki subap alaşımından, subapın magnezyum alaşımından kaynaklı olmasıdır. E, durum kısacası bu şekilde arkadaşlar. Konuyla ilgili yanlış anlattığım, yanlış aksettirdiğim bir şeyler varsa e, beni düzeltirseniz sevinirim. En azından ben de öğrenmiş olurum. Ama benim kendi, bugüne kadarki kendi tecrübelerimden edindiğim ve subap konusunda internetten yaptığım araştırmaların neticesinde ortaya çıkan bendeki bilgi bu. Subabınızın erimesi kronik bir sorun değildir ayrıca. Kronik sorun kendini sürekli tekrarlayan sorundur. Yani subap eridi, değiştirdim, bir daha eridi, değiştirdim, bir daha eridi, değiştirdim dediğiniz zaman tamam, bu arabanın kronik sorunu vardır derim. Ama subap eridi, çelik subabı taktırdım, bir daha subapla ilgili hiçbir sıkıntı yaşamadım dediğiniz vakitte kronik sorun diye bir şey ortaya e, ortaya çıkmıyor arkadaşlar. Yani kronik sorun diye bir şey yok. E, bu tamamen benim kendi şahsi fikrim. E, bundan da kısaca bahsetmiş olmak istedim. Umarım sizler için bilgilendirici ve yararlı bir video olmuştur. Dediğim gibi kanala yeni gelen arkadaşlar kanala abone olurlarsa sevinirim. Bundan sonra e, farklı videoların devamı gelecek. Konuyla ilgili sormak istedikleriniz veya bana söylemek istediklerinizi yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Şimdiden videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bundan sonraki farklı videolarda görüşmek üzere.